Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Life'in yeni güncellemesine bakacağız. Evet, ben uzun zamandır video çekmiyordum maalesef ki. Çünkü hastaneye falan gidip geliyordum ve mikrofonum gelmesini bekliyorum. Neyse, çok uzatmadan geçelim. Burada biraz Toca Life'ım sorunlu ve arkadan da sesler geliyorsa kusura bakmayın. Galiba birkaç gün sonra yeni bir şey gelecek. Yazla ilgili anket yerinden ben baktım ama şu an size gösteremiyorum. Çok özür diliyorum. Çünkü Toca Life'ımla ilgili bir şey oldu. Ama ilk önce kendimi almalıyım. Neredeyim ben? Evet, kendimi buldum. Tıkladık. Evet, gene bu sarı şey. Aa, çok tatlı çanta. Çantayı bayağı beğendim. Şimdi gene sizler birlikte yeni bir şey gelmiş mi? Bence gelmemiştir. Alma yerlerini diye düşünüyorum açıkçası. Gelin bakalım. Ya, bu arada Toca Life'ım da hackleniyor bazen. Hackleniyor dedim yani deliliyor. Delil. Evet, bunların hepsi var ama galiba gelmemiş daha. Burada arkadaşlar bugün de Roblox'ta yeni şeyler gelirse, yani Brookhaven'a yeni şeyler gelirse onları da çekeceğim. Çünkü o da galiba akşama doğru gelir diye düşünüyorum. İnşallah. Uzun zamandır Toca Life'a da girmedim. O yüzden bunu da belirtiyorum. Toca Life'a böyle bir güncelleme gelmiş ama galiba birazcık videoyu uzun tutmak istiyorum. O yüzden de vlog gibi yapacağım. Bu sadece güncellemeye oluyor. Yani böyle bir şey planladım. Ondan şimdi şeye geçelim yani. Vloga. <laughs> Ay, saat kaç olmuş ya? Saat 7 mi? Bugün toplantı vardı. Of ya. Tamam. Hemen hazırlanıp çıkmalım. Şöyle yatağımı toplayayım. Tamam. Şimdi hemen gidip üstümü değiştirmeliyim. Şuradan. Allah. Tamam, üstümü değiştireyim. Şimdi şurada saçımı yapayım. Ay, şuralarım hep yağlı gözüküyor. Durun, şuradan bebek pudrası alayım bari. Tamam, şuraya koyalım. Güzelce saçımı düzelteyim. Şöyle saç spreyi de sıktık mı? Tamam, şöyle koyayım şunu da. Heh. Ah, telefonumu unutmayayım. Telefonumu almalıyım.
Ha. Tamam bari sen inatçısın, ben yedek telefonumu alayım gideyim. Şurada düzelteyim ya. Basayım. Ah, telefonum çalıyor. Efendim Ezel. Ya kanka, hani Türkiye'nin maçı vardı ya. Evet. Ben ona bilet aldım. Aa süper, grup grup gidiyor muyuz? Evet. Heh, tamam o zaman. Ben şimdi çıkarım, seni ararım. Tamam. Ah selam kızlar, ben geldim. Hoş geldin Derin. Hoş geldin Derin. Ya bir şey diyeceğim. Bugün biraz geç kaldım. Özür diliyorum. Ne? Hayır. Lafı bile olmaz. Evet, biz de geç kaldık zaten. Az önce geldik. Heh, tamam süper. Ay, şöyle masama geçeyim. Ah, telefonu falan şöyle koyayım. Bu arada Ayşe'nin ne zaman gelecek? O da galiba 9'da gelecek. Evet. Ay tamam, ben kahvaltı yapmadım ya. Bir şey var mı? Ama ben açım. Cedik Market'ten söyle. Aha doğru. Tamam. Ay telefonum da şurada. Gideyim bari. Alo merhaba, Cedik Market mi? Evet, Cedik Market'ten Ceyda Kasabalı konuşuyor. Aa, merhabalar, ben bir tane noodle alabilir miyim? Tabii ki de. Fırat noodle size gönderiyorum. Bir de içecek alayım. O da lütfen ne oluyor ya? Pardon, ne oluyor ya'dan istemiyorum. Lümpen Utku içeceğinden istiyorum, kahvesinden. Tabii ki de. Bir de pelin tatlısından alabilir miyim? Tabii. Görüşürüz. <laughs> Yemeklerimi söyledim. Yemeklerimi söyledim. Yemeklerinizi getirdim. Buyurun. İstedikleriniz Lümpen Utku'nun içeceği, Pelin tatlısı ve Ceyda Kasabalı noodle'ı ve galiba ben size ikram olarak da Fırat'a egzamalı Fırat tatlımızdan getirdim. Yani atıştırmalarımızdan. Teşekkürler. Rica ederim. Şimdi bunların hepsini yiyeceğim. Biz de şu ajanstaki en son şeyler ne olmuştu ona bakalım. Tamam. Bu. Ay galiba Fırat tatlısı bu. Lümpen Utku çiçeği içeceği çok güzel. Şimdi bunu da buzdolabına.
Daramdam, daramdam, dırımdan dırım, ham ham. Hucinça, çuçinça, ham ham. Evet, içeceğimi de aldım, gideyim ajans kitaplarına koyayım. Evet, şuradan dosya. Kızlar, çıkartmaları gereken bir şey var, onu çıkartır mısınız? Tabii. Hemen. Tıtıtıt. Buçuk. What the hell? Aa, bu bozuldu mu ya? Tık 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 tık. Heh, çıkardı. Tamam. Alın siz şunu bir. Ben bunu gidip asmaya gidiyorum. Bu lazım. Tamam. Kızlar, kapı çalıyor. Kapı çalıyor. Kapı çalıyor. Kapı çalıyor. Ah, geldi mi? Ama bir tane daha çıkartmamız lazım ondan. Tamam. Hemen çıkartalım. Tıt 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 tıt. Tamam, evet. Bundan kastediyordum. Bu da bizim gelirimiz. Tamam. Bunu da hemen gidip asayım. Ben tık tık tık. Ay, tık tık tık. Fışık. Reklamlar. Leyli Gül bebeği sadece %50 indirimli ve tamı tamına 200 TL. Haberler. Ceyda Kasabalı'nın yaptığı Ceyda Kasabalı Met Gala kombiniyle herkesi şaşırttı. En iyi Met Gala kombini olarak ödülünü aldı. IQ testinde Fırat Albayram'la aynı zekada olduklarını çıktı ve bu izleyenleri çok şaşırttı. Ceyda Kasabalı'nın kitabı çıktı. Fırat Albayram'dan çok tepki gördü. Fırat Bey'in soğuktan çarpılışını görenler herkes gülmekle kalmadı, evi sırtladı. Hemen gene şu dosyaları da götürelim. Çünkü geldi ya. Kapıyı açayım ben gidip. Selamlar. Geçin şöyle. Elif gelsene ya. Ah, geldi mi duymadım ya. Hadi gel. Ah, bana gel, ben bilmiyorum da. Şuradan. Şöyle sizin yeriniz burada. Selam Derincim. Selam. Evet.
Kanalınız için çok uğraşıyorsunuz Derin Hanım ama maalesef beklediğiniz, yani maalesef istediğimiz gibi bir sonuç alamıyoruz izleyicilerden. Siz bu kadar emek veriyorsunuz ama emeğinizin karşılığını alamıyorsunuz. Evet, maalesef. Arkadaşlar bu arada biliyorum, evet biliyorum, çok fazla reklam girdi. İlk defa bu reklam şeyini yaptım ve Robux çekilişimiz var. 50 Robux yorumlara yapmanız gerekenler like atmak. Son 3 videoma uzun dahil, kısa dahil, short dahil like atmak, abone olmak ve zili bildirimleri açmak ve bu videonun altına ben yaptım deyip kanalınız, ay pardon, aa konuşamıyorum, pardon, çok pardon, Roblox adınızı yazmak. Sadece bunlar. Bu kadar da arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar akşam oldu, ben eve gideyim. Tamam canım. Hadi görüşürüz. Ay, çok karardı bir anda havaya. Şimdi şuradan da gideyim. Anahtarımı da aldım. Alo Ezel, ben geldim. Tamam aşkım, biz de geliyoruz. Tamam. Hadi gelin maça girelim. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Çok fazla uzatmak istemediğim için böyle yaptım. Sizleri öpüyorum. Robux çekilişini unutmayın. Aşağılara bekliyorum. Sizi öptüm. Öpüldüm.